Artık şaşıyorum gözyaşına. Hiç unutamam çünkü pazarcıların haftanın her günü öteye beriye, öteye beriye gözyaşı taşıdığını. Yukarılarda, en uzaklarda bir orman kaçkınının ormana sığındığını. Mülküm benim, örneğin senin gözyaşın bir hayvandır. Önümden uzun tüyleriyle kaçan, sularımı kana kana akıttığım dağlara. Haziran'ın 10'unda bir çocuğumuz olacağını biliyordum. Ayrıca biliyordum ki çocuğumuz olsa da olmasa da bir bölüğü çocuktur insanların. Artık şaşıyorum gözyaşına. Mutsuzluğun harcını pekiştiren çaresizliğin gözyaşına. Binlerce beygir bir ovayı arşınlarken yepyeni dişleriyle binlerce tay ve sonsuz giyimiyle büyük hayat kuşanırken en mavisini güvercin toplayarak geldim öteden beriden. Ona şaşıyorum ki hepsi hiç değilse bir kere Nisan görmüşler. Şimdi artık serinle mülküm. Çıkar pabucunu ve gözyaşını. Ellerin bir demet güvercin olarak uçursun uzaklara, yukarılara sevdamızı. Taşınmaz hiçbir şeyini tutma. Aldığın soluk verdiğin kadar olsun. Dağlar ve ateş ve kan varken, şakaklarım Zonguldak gibi uğuldarken şaşıyorum gözyaşına.